Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağız. Bu arada bifteğimiz yandı. Bunu çöpe attık. Gördüğünüz gibi pişirilen yiyecekler de atılabilir. Bayatlamasın diye. Daha sonra ayarlardan üç kez dokunarak yiyeceği atma özelliğini ayarlayabilirsiniz diyor. Tamam. Ee, yemek çılgınlığı oyunumuzun ismi arkadaşlar. Bugün oyunumuza başlıyoruz. Yalnız bu oyunda çok hızlı olmanız gerekiyor. Hemen pratik bir şekilde müşterilerin ihtiyacını cevap vermeniz gerekiyor. Sonra müşteriler kızıyor, bırakıp gidiyorlar. Kaprisleri inanılmaz fazla. Yani aslında bu kadar müşteri kaprisi çekilmez ama oyunu böyle tasarlamışlar. Limonata istiyorlar, biftek istiyorlar, ayrıca soslu istiyorlar, domatesli, marullu istiyorlar. Nasıl istiyorlarsa öyle yapmamız gerekiyor. Ve şimdi oyunumuza başlayalım. Önce bifteklerimizi atalım pişsin. Bu arada hazır olsunlar. İki tane limonata istiyor ilk müşterimiz. Hemen onu gönderdik. Bifteklerimiz pişti. Onları aldık. Gördüğünüz gibi.
Hmm.
Oo, marullu istiyor, marullu istiyor. Bir tanesini soslu istiyor. Gönderdik. Bir tane daha biftek istedi. Evet. Müşterimiz geldi. Bifteklerimizi atalım pişsin. Bu arada ne istedi? Marullu istedi. Soslu istedi biftekleri. Evet. Marul da koyduk. Hemen gönderdik gelen müşterimize. Evet, bir tane daha marullu istedi. Limonata isteyenler var. Limonatalarını veriyoruz. Bu arada marullu isteyeni de gönderdik. Bifteklerimizi atalım. Sıradaki pişsin. Evet. Burada sade biftek istemiş arkadaş. Bunu da gönderelim. Siparişlerimizi. Gördüğünüz gibi hızlı olmamız gerekiyor. Biftekleri, siparişleri gönderiyoruz. Evet, combo yaptık. Harika. Şimdi bifteklerimizi atıyoruz. Tekrardan bunu gönderdik. Bir tane de soslu gönderiyoruz. Evet, sıradaki müşteriye de gitti. Hemen bir tane daha gönderiyoruz. Bu arada limonata isteyenlere de gönderelim. Limonatalarımız gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi limonataları verdik. Bu arada biftek isteyenler var.
Hmm.
Biftek isteyenleri gönderiyoruz. Limonata isteyenleri gönderiyoruz sırasıyla. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, limonataları gönderdik. Bu arada biftekleri koyalım pişsin. Burada yeşil işaret var, görüyorsunuz. Şimdi onları e, o yeşil bitmeden vermemiz gerekiyor.
Hmm.
Müşterilerin istediklerini. Soslu biftekli hemen gönderiyoruz. Marullu bifteğimizi de gönderiyoruz. Bu arada bifteklerimizi koyalım. Harika.
Hı hı.
dört yüz otuz bir puan aldık. Ve bölümü geçtik arkadaşlar. Çok hızlı yaptık. Harika, tebrik ederiz. Değil mi Mümin Eymen, nasıl oynadık?
Evet arkadaşlar.
Nasıl, güzel oynadık mı?
Şimdi de
Şimdi de Mümin Eymen sizin için oynayacak. Devam ediyoruz. Ve sırada Mümin Eymen var.
bize ben bir paket açacağım.
Evet.
Bir dakika dur. Paketlere gireceğiz. Hemen arkadaşlar bir şeye bakıyoruz. Mesela buradan dört yüze bunu bir çıkartıyoruz.
Mesela ne alacağız ki? Bizim bunların hepsi var.
Mesela bir tane daha şey alabiliyoruz.
Böyle tip pak kutusu var. Bu ne? Şu ne?
Ha o o o var bizde.
Geliştir.
Bir şey.
Boş ver, o lazım değil bize. Bunların hepsi var bizde. Geliştirmeye gerek yok şu anda. Oyunumuza devam edelim.
Oyna diyelim.
Evet, seri bir şekilde.
Alınacak beğeniler. Tamam.
Evet, şimdiden bifteklerimizi atalım pişsin. Müşterilerimiz nasılsa gelecekler. Birazdan gelirler. Hemen gelsinler. Ondan sonra soslarını koyalım ürünlerinin yanlarına. Bakalım bu müşterimiz ne isteyecek? Hoş geldiniz hanımefendi. Bir tane marullu istiyor. Evet, bir tane içecek istiyor. Gönderiyoruz. Bir tane daha marullu, bravo. Bir tane daha marullu istedi. Bu arada bifteklerimizi pişiriyoruz. Bir de sos koyalım yanına, müşterimize gönderelim. Evet.
Hı hı.
Bravo. Bir tane marullu soslu istedi müşterimiz. Gönderiyoruz. Evet, bravo bize.
Hmm.
Limonata istedi. Hemen gönderiyoruz. Bir tane daha. Evet, sade biftek istiyor müşterimiz. Biftekleri atalım pişsin. Hemen geliyor biftekleriniz. İşletmemiz sizin için çalışıyor. Merak etmeyin. Limonataları gönderelim. Bu ihtiyar amca limonataları içsin, serinlesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bifteklerimiz pişiyor. Hemen pişen bifteklerimizin yanına koyacağız. Gönderiyoruz. Bravo, bravo, bravo. Harika bize. Çok az kaldı. Bölümü geçmek üzereyiz arkadaşlar. Ve combo yapacağız.
Hmm.
Gördüğünüz gibi biraz sonra ödüllerimiz gelecek. Ve harika. Gördüğünüz gibi ya yüz seksen beş puan aldık.
Tebrikler, seviye on, combo yüz seksen beş.
Harikasın Mucit Eymen.
Evet.
Tebrik ederim. Bölümü daha da ilerleteceğiz arkadaşlar.
Ve
Oyunumuzu ilerletip. Şimdilik bugün bu kadar yeter.
evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne dersin?
Ve arkadaşlar bay bay.